Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Öncelikle oyunun yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimi sunalım. Oyunun ürün anahtarlarını gönderdikleri için diyelim. Fakat size şöyle kötü bir haberim var. Oyunda dil desteği olarak sadece İspanyolca kullanılıyor. Ciddi misin yani? <laughs> İngilizce yok mu yani şimdi? İngilizce siz ben nasıl anlayacağım bunu? Neyse. Artık yapacak bir şey yok. İspanyolca bir oyunu tanıtayım. Ne yapalım? Bir İspanyolcamız eksikti. <laughs> Oyunun ilerleyen sürümlerinde gelir herhalde. Ne diyelim ki? Oyunumuz arkadaşlar Vodoo Strikers, yani Voodoo saldırıcıları, hücumcuları gibi bir şey düşünün. Bir çeşit spor oyunu ama tatlış tatlış karakterlerimiz var. Adamlarımız var, lady'lerimiz var zaten gördüğünüz üzere. Nedir ne değildir bilmiyorum. Hep <laughs> beraber gelin başlayalım. İspanyolca ile oynayacağım. Nasılsa artık. Quitar diyor çıkmak demek. Aceptar da kabul et. Lady mi olalım ne olalım? Nasıl seçiyorum? Unise. Ha Suzuki. Bunu nasıl seçeceğim? Alo. Ha dur. Cedric, Alex, Barani, Suzuki. Lady olalım biz. Lady olacağım. İlerle. Çok oyunculu futbol, basketbol. Basketbol. Devam. Kime karşı oynayacağız? Underbot. Bot ekledim. Başla. Jugar başlamak demek değil mi? Heh, başla. Hey Allah'ım yarabbim ya. İspanyolca oyun oynamam eksikti burada. İngilizceyi anlarız ederiz de hadi hayırlısı.
1, 2, 3, go!
Ne yapacağım abi? Vamos a particular diyor. Anlasam. G omnitir to. Ha bu eğitimden çıkmamızı söylüyor. Yok. Bu ne? Ne yapacağım bunu? Buna mı zıplıyorum? Ha. Oba top. Top. Top adam. Top adamla futbol oynayan lady. Ya gördünüz mü? Top adamla futbol oynayan lady'miz. Ne yapacağım şimdi onu?
1, 2, 3, go!
Vamos a particara. 1, 2, 3 go diyor arkada. Allah Allah. Ne anladım ben bu işten? Ha, shift'le koşuyorum. Hey? Ne oldu? Sprint. Tamam koştursun diyor işte, koşayım.
Bu ne ya? Galiba şey yapacağım. Dur bakayım. Hoppa. Yo, bu da değil. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ne yapacağım bu la? Leydim leydim leydim. Ne yapacağız leydim? Ay ağzına vuracağım şimdi topun ya. Ha. Ha neyse P. E tamam abi. Confirmar, onaylama, kanseler, reddetme. İptal etme yani. Tamam, iptal et.
1, 2, 3, go!
Bak burayı İngilizce söylüyor. Hay ağzına. Neyse beni şeyden, eğitimden çıkarsana. Üşendim şimdi. Neye böyle saçma sapan şey yaptırıyor. Başlarım eğitimine. İspanyolcaymış. Futbol mu? Futbol mu oynayacağım? Bota karşı.
1, 2, 3, go!
Barani adam mısın, lady misin? Lady galiba bu. O ne lo? Oba. Futbol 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 oynayan lady. Oba. Lady gol atan lady. O gol adam. Ya böyle gol atarım. Koş, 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 koş. Gol atan lady. Oba. 2-0 yapan lady. Heh. Top adam. Top adamı kovalayan lady. Hop. Gol adam. Gol adam. Gol adam. Geliyor. Salak kendi kalesine atıyordu. Nereye gitti on lady'm? Gel buraya lady'm. Heh. O ne? Out mu oldu? Galiba out demek. İspanyolca olsun anasını satayım ya. Neyse olmasına gerek yok. Basit zaten anlaşılır. Hayır lady'm. Hayır hayır hayır. Lady'm gol yiyen lady olamaz. Hoba. Need for Speed oynuyorum sanki. Lady'm. Lady'm kendi kalesine. Hayır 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 aman ha. Dur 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 dur. 2-0 kazanacağım. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Top adam. Top adam dur orada. Ha! O ne lo? Aha. Ona ne oldu? Findel Partidato. Ay 2-0 kazandım mı? İlk yarı bitti mi? Bunu diyor. Brokoliler kazandı hamburgerlere karşı. Brokoli lady'ler hamburger adamlara karşı zafer kazanan lady. He. Ya gördün mü? Hamburgessa. <laughs> İspanyolcası da garipmiş ya.
1, 2, 3, go!
Bana ne? Lady kazanır. Aba. Aa bu basket. O bu daha zor ya. Lan adama bak sen. Nasıl oynayacağız bu basketi? Oba. Lady'm basket. Lady'm basket atar mısın? Atmaz mısın yoksa? Hoba. Hayır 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 basket yok. Basket yok sana. Git. Git sana. Git sana neyse. Demek ki spor oyunlarıyla alakalı. Yani ya sırf basket üzerine değildir diye tahmin ediyorum. Değil mi Lady'm? Bence öyle olmalı. Hadi basket. Yapma. İki puntos. Punto. Yazı tipi punto. O ne lan? Ne yaptın sen ona? Ne yaptın sen? Bak. Bir şeyler yapıyorsun ha. O ne lan? Ne oluyor oğlum?
Ha, engelledim seni. Ne yaptım bilmiyorum ama. Ha, engelleyen Lady. Onu yaptırtmam sana. Ehe. Buna ne oldu lan? Hop, nereye uçuyor? Basket yok, basket yok. Basket yok Lady'm. O adama basket attırtmamalıyız. 2-0 kazandım. Bana ne? Bir çeşit büyük ihtimalle bu arkadaşlarınızla beraber oynanacağı benziyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şekil A onu ifade ediyor. Başka nasıl olacak ya? Futbol mu gene geldi? Hadi oynayalım. Oynayalım mı Lady'm?
1, 2, 3, go!
Olur. Olur dedi. Hop. Ha. Futbol oynayan Lady. Tabii koş. Viu. Viu neyse. Git lan şuradan. Git. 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 Sana kafa atarım. Sana kafa atan Lady olurum. Ha, ona göre. Salak kendi kalesine gol attı. Gol. <laughs> Viu. Hadi bir daha kendi kalene gol at da ne güleyim sana. Hop. Gol Lady. Ya gördün mü nasıl gol atarım? Hop. Yok öyle bir şey. Hop. Bekle. Hop. Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hayır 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 hayır. Gol atamazsın. Ağzına sıçayım. Hamburger adam, pislik adam. Hain adam. Ya da sen de mi Lady'sin acaba ya? Baran diye ne biçim bir isim varsa. Out yaptın onu. Bana ne, ben sana gol attırtmam. O nazar boncuğu olsun senin, hadi. Hop. Lady'm kazanacak. Tabii. Başka ne olacaktı? Hop. Bana ne, kazandım. Ehe. 2-1 yendim. Basket mi geliyor şimdi? Hadi bu tur daha oynayayım. Kesin basket geliyor. Ya bu futbol oyunu. Balonesto mu? O ne lo? Basket mi? Ha, basket gelmiş.
1, 2, 3, go!
Hoba Lady. Lady'lerin kapışması. Yüksek ihtimalle bu da Lady ya. Sanmıyorum adam olduğunu. Hop. Git buradan. Git buradan. Sana basket yok. Oha. Manyak. Bak, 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 neler yapıyor, neler yapıyor. Gördün mü Lady'yi? Çık lan oradan. Bak artiste bak. Artist seni artist. Artist ne ara pazarda ya diyeceğim de. Hop. Lady'm uç. Uç Lady uç. Bas. Tamam hadi bu senin olsun. Basketi beceremedim ama futbol oynarım. Gerçi ben ikisini de sevmiyorum. O ayrı konu. Derken kendi potama basket atacağım. Der misin şuradan? Alor. Alor neyse. Hadi kazan bunu. Hadi saldım. Aa, o neydi? Bir şey oldu. Nasıl yaptım ben onu?
Allah Allah. Oha. Potanın içinin dışından çıktı, bir şeyler oluyor. Tamam, bunu sen kazandın. Hadi bakayım. 4-0 yendin. Ama futbolda vermem sana. Hadi Ayaslan. Bu da son. Zaten bundan sonra bitiyor. Başka bir esprimiz kalmadı.
1, 2, 3, go!
Ya futbol oynanıyor ya da basket oynanıyor. Arkadaşlar bu oyunun üzerinde. Bu da saldırıcıları bu demekmiş. Gol leadim gol. Aha da böyle gol sana. Ha, gördün mü? Leadim nasıl gol atıyor gördün mü sen? He? Lead'i gördün mü sen? Göremedin çünkü yok. Yok diyormuşum dayı. Bırakır mısın lead'imi? Lead'imi bırak. Sana yok. Sana gol adam yok. Ya da lady misin artık? Ne hatsan artık. Bilmiyorum. Dur lan, kendi kaleme gol atacağım şimdi. Hayır. Öyle bir şey yok lady'm. Çık şuradan. Lady'm gol yok sana. Hop. Atamazsın. Böldüm seni. Lady'm koş. Koş lady'm koş. Neden koşmuyorsun lady'm? Derken yapışkan tuşlar devreye girdi. Neden olmasın ki? Çok fazla shift basınca oluyor ya. Lady'm gol. Lady'm gol. Hayır, gol yok. Koş. Alo. Lan oğlum topu tutsana. İyi bari son anda girmedi. <laughs> Kazandım. Hehe, kazandım. Topa benim ağla. Ganador. Ganador. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Oyunu böylelikle tamamlamış olalım. Bir başka ilk bakış videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.